Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle daha e, otuz dakika, yani yirmi beş dakika önce aldığım kartları göstereceğim. Şaka şaka, on dakika aldığım önce kartları göstereceğim. İlk önce bir böyle yapıyoruz. Siz görmüyorsunuz tabii ki de. İlk isim, ilk, ilk önce hangisinden başlayak? İlk önce bundan başlayak. Bakın arkadaşlar. Bir dakika tam anlatayım be. Ben tam söyleyemiyor olabilirim. İsmi, isimlerini. İzleyin. Tamam. Şimdi Gabriel Jesus, yetenek doksan bir, kart elmas kart. Yani bu ne? yüz yetmiş sekiz, yirmi beş, e, yaş yirmi beş, mücadele seksen sekiz, hız doksan, boy bir yetmiş beş. Yanlış söylüyorum diyenlere bir bakın böyle. Belki ters çıkmış olabilir ama. Tamam. Birinci kart bitti. Şimdi ise ikinci karta geçiyoruz. Ha bak, hangi şeyi, şey, hangi neydi takımda oynadığını söylemedik. Arsenal. Özel bir tane şeylerimiz var. Onları sonra koyacağım. Bir şimdi ismi Pele. Bunda hangi takımda oynadığı yazmıyor. İsmi Pele. Yetenek yüz. Güç doksan yedi. Yaş seksen iki. Mücadele doksan dokuz. Hız doksan dokuz. Boy bir yetmiş altı. Bu kadar. Yani bu kadar. Ne yapacağım bir şey yok. İki dakika olmuş. Şimdi ise Lev Levan, bunu siz okuyun. Buradan mı, buradan mı başlıyoruz? Hangi şeyde oynuyor? Barcelona. Yetenek doksan yedi. Güç seksen sekiz. Yaş otuz dört. Mücadele doksan, seksen dokuz. Hız seksen yedi. Boy bir bir seksen beş, yani bir metre seksen beş santim. Bu ne? Ha, bu Pele. Şimdi ise Po Pogba.
Hangi seride oynuyormuş? Juventus. Juventus'ta oynuyormuş. Yetenek doksan, güç doksan bir, yaş yirmi dokuz, mücadele seksen sekiz, hız seksen üç, boy bir doksan bir, yani bir metre doksan bir santim. Hmm. Bu, bu özel şeylerimizden biriydi. İlk önce hemen gösterip geçeyim mi? Görünür. <laughs> Yavaşlatırsanız görürsünüz. Yeah. Bu Aubameyang. Oynadığı takım Sava. Bunu siz bakın. Yeter. <laughs> Yetenek doksan. Kart elmas. Hmm, güç yetmiş dokuz. Ya yaş otuz üç. Mücadele seksen üç. Hız doksan dokuz. Boy bir virgül seksen yedi. Şimdi ise bir tane de Pogba var. Onu göstermeyeyim. Aynaları var. Başka kimleri göstermedik? Bunu göster. Bunu gösterdik. Tamam arkadaşlar. Çok az kaldı ya. Tamam tamam. Öğrenmiyorum, öğrenmiyorum. Kart efsane ka kart. İsmi Matthäus. M A T T H A U S. Yetenek doksan üç. Efsane kart. Güç seksen iki. Yaş altmış bir. Mücadele seksen yedi. Hız seksen yedi. Bir nokta yetmiş dört boy yani. Şimdi ah ah ah. Her şeylerin neyse. Kaleciymiş bu adamımız. İşte ismini söylemek tam anlamadım. Yetenek doksan, doksan. Güç doksan bir, yaş elli, yaş elli sekiz, mücadele doksan dört, hız yetmiş iki, boy bir nokta doksan altı, yani bir metre doksan altı. Ve o, o, o güzelim kartlara geçtik. Şimdi ilk ikincisini çekiyorum. Bir dakika. İkincisi Maxi Gomez. Yetenek seksen yedi. Kart altın kart.
Güç doksan. Yaş yetmiş altı. Ay yirmi altı. yirmi altı. Mücadele seksen dört. Hız yetmiş sekiz. Boy bir seksen altı ve Trabzonspor'da. Trabzonspor, mutlu olun. <laughs> Bu Trabzonspor'du. Bakalım öbürüsü hangisi olacak? Hemen hemen lazım. İsmi Seferovic. Yetenek seksen. Güç seksen altı, yaş otuz, mücadele yetmiş dört, hız seksen bir, boy bir nokta seksen altı yani bir metre seksen altı santim ve gösteriyorum o. beş, Sene Galatasaray. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda diyerek görüşüyoruz.